Merhaba değerli dostlar. Kılıçdaroğlu'nun güçlendirilmiş parlamenter sistem metnini bir AB büyükelçisine gönderdiğini hep konuştuk ama niye gönderdiğini pek konuşmadık. Buradan bakmakta fayda var meseleye. Bunu değerlendirdiğimiz zaman birincisi bu parlamenter sistemin meşrutiyet denen yönüyle baştan bize nasıl geldiğine baktığımız zaman İngilizler bilhassa AB, bugünkü AB devletleri ama öncelikle İngilizler bu sistemi Türkiye'ye getirmek için çok büyük çaba sarf etmişler. Bu yolda hatta 3 tane padişahı da tabiri caizse harcamışlar. Ama sonra bir şekilde geldiği zaman bakıyoruz ki bu sistem daima efendim bize gönderenlere çalışmış. Türkiye'den, Türk milletinden çok Batı'ya çalışmış bu sistem. Ki kısaca şöyle söyleyelim, Osmanlı'nın fiilen bitmesini sağlayan bu sistemdir. Yani meşrutiyettir. Abdülhamit Han'ın indirilmesi demek zaten Osmanlı'nın fiilen bitmesi anlamına geliyor idi. Maalesef Türkiye Cumhuriyeti dönemindeki parlamenter sistem de bundan farklı olmadı. Hep başından itibaren gene Batı'ya çalıştı. İlk dönemlerde Batı'nın suflelerini yerine getiren bir meclisimiz vardı. Türk milletinden ziyade Batı'nın isteklerini yerine getiren. Sonraki dönemde gene her zaman Batı'ya çalışmıştır. En basit bir örnek vereyim size. 2007'de Cumhurbaşkanlığı parlamentonun seçtiği dönemde 365 milletvekili olan AK Parti kendi adayını niye seçemez acaba? Bunu nasıl izah edebiliriz? Dolayısıyla nereden bakarsak bakalım bu sistem bir Batı haçlı sistemidir. O bakımdan bu sistemi tekrar geri getirmeye çalışanların yeni yazdıkları sistem metnini tabiri caizse bu üretimin asıl sahibi olan Batılılara kontrol için göndermelerinden daha doğal bir şey olamaz. Saygılar sunuyorum.